Üç Yaprak Masalı. Vaktiyle fakir bir adam vardı. Zamanla biricik oğlunu besleyemez oldu. Bunun üzerine oğlu, "Babacığım sen artık çalışacak durumda değilsin. Ben sana yük oluyorum. Artık buradan gidip kendi ekmeğimi kendim kazanmak istiyorum" dedi. Ve babasının hayır duasını aldıktan sonra onunla acıklı bir şekilde vedalaştı. O sırada kral büyük bir savaşa girmişti. Oğlan da orduya katıldı ve diğer askerlerle birlikte cepheye gitti. Düşmanla karşılaştığında kahramanca çarpıştı. Aslında çok büyük tehlike vardı. Her taraftan kurşun yağıyordu ve birkaç arkadaşını da kaybetmişti. Ordu komutanı da hayatını kaybedince askerler bozguna uğradı. Ama oğlan onları durdurarak hepsine cesaret verdikten sonra vatanımızı düşman eline bırakmayacağız diye haykırdı. Bunun üzerine ordu onun peşine takılarak düşmanı yendi. Kral bunu duyunca, yani bu zaferi ona borçlu olduğunu anlayınca rütbesini yükselterek ve de çok para vererek oğlanı ordunun başına getirdi. Kralın bir kızı vardı. Bu kız çok güzeldi ama biraz acayipti. Çünkü müstakbel kocası sen ölürsen ben de seninle canlı canlı mezara girerim diye söz vermediği sürece hiçbir erkekle evlenmeyecekti. Beni sevmedikten sonra kocam ne diye hayatta kalsın ki diyordu. Ve aynı şeyi kendisi de yapacaktı. Yani eşi ölürse o da canlı canlı onun yanına gömülecekti. Bu tuhaf yemin o güne kadar evliliğe talip olan tüm erkekleri ürküttü. Ama bizim delikanlı onun güzelliğine o kadar hayran kaldı ki hiçbir şeye aldırış etmeden onu babasından istedi. Kral, nasıl bir söz vereceğini biliyor musun diye sordu. Biliyorum, ben de onunla birlikte mezara gireceğim. Kendisini o kadar seviyorum ki o öldükten sonra hayatta kalmışım neye yarar diyerek cevap verdi. Kral bu işe razı oldu ve görkemli bir düğün yapıldı. Karı koca bir süre birlikte mutlu yaşadılar. Derken genç kraliçe ağır bir hastalık geçirerek yatağa düştü. Hiçbir doktor ona yardım edemedi. O öyle ölü olarak yatarken genç kral verdiği sözü düşününce diri diri mezara girme düşüncesi onu ürküttü. Ama başka çaresi yoktu. Çünkü kayınpederi kral sarayın bütün kapılarını kapatmış, her birinin başına da nöbetçi koymuştu. Yani oğlan bu kaderden kaçamazdı. Derken kraliçenin saraydaki kabre konulacağı saat geldiğinde kocasını da birlikte aldılar. Kral tüm kapıları kapatıp kilitletti.
Tabutun yanındaki bir masanın üzerine dört tane mum dikilmişti. Ayrıca dört somun ekmekle dört şişe de içecek vardı. Yani oğlan bunları yiyip içtikten sonra ölecekti. Neyse, böylece bütün gün orada kalan oğlan bir yandan derin bir acı ve üzüntü içindeyken her geçen gün çok az ekmek yedi ve sadece bir yudum içecek içti. Ölüme gitgide yaklaşıyordu. İşte bu şekilde düşünüp sağına soluna bakınırken tabutun bulunduğu köşede yavaş yavaş eşine doğru yaklaşan bir yılan gördü. Onun eşini yiyeceğini düşünen oğlan kılıcını çekerek "Hayatta kaldığım sürece seni ona yaklaştırmam" diye haykırdıktan sonra onu üçe doğradı. Bir süre sonra başka bir yılan ortaya çıktı ve yerde yatmakta olan üçe doğranmış öbür yılanı görünce geri çekildi. Ancak az sonra yine geldi. Ağzında üç tane yeşil yaprak vardı. Önce ölü yılanın üç parçasını birbirine birleştirerek kesik yerlere birer yaprak yerleştirdi. Derken yılan kımıldamaya başladı ve canlanıverdi. Sonra ikisi birden uzaklaşıp gittiler. Yapraklar yerde kalmıştı. O anda oğlanın aklına bir şey geldi. Yılanı canlandıran yapraklardaki o güç insanda da etkili olabilir miydi acaba? Yaprakları alarak birini eşinin ağzına, diğer ikisini de iki gözüne koydu. Aynı anda kan damarlarda akmaya başladı. Eşinin bembeyaz yüzü pembe bir renk aldı ve eşi nefes alarak gözlerini açtı. "Ne oluyor, ben neredeyim böyle?" dedi. "Benim yanımdasın sevgili hanımcığım" diye cevap verdi oğlan ve olanları anlattı. Sonra güçlenmesi için ona biraz yiyecek ve içecek verdi. Kadın iyice kendine gelince ayağa kalktı. Nöbetçiler duysun da krala haber versin diye ikisi birlikte kapıya vararak yumruklamaya ve bağırmaya başladı. Kral bizzat geldi ve kapıyı açtı. İkisini de taptaze ve sapasağlam görünce çok sevindi. Artık üzüntüler bitmişti. Ama genç oğlan yılanın getirdiği üç yaprağı hizmetçilerden birine vererek "Şunları benim için iyice sakla. Yanından hiç ayırma. Kim bilir günün birinde lazım olur" dedi.
Yeniden hayata dönen kadında bir değişiklik oldu. Kocasına karşı duyduğu sevgi günden güne azaldı. Bir süre sonra yaşlı babasını ziyaret amacıyla birlikte bir gemi yolculuğuna çıktıklarında kadın, eşinin göstermiş olduğu büyük aşkı, bağlılığı ve bu uğurda can vermeye hazır oluşunu falan unutarak geminin kaptanına gönlünü kaptırdı. Derken kaptanı çağırdı. Birlikte kamerada yatıp uyuyan kocasını başından ve ayaklarından tutup güverteye taşıdılar ve sonra da denize attılar. Bu olaydan sonra kadın, "Hadi hemen babamın yanına gidelim. Kocam için yolda hastalandı, öldü deriz. Ben seni babama o kadar överim ki benimle evlenmene ve ileride kral olmana razı olur" dedi. Ama tüm bunları işiten genç oğlanın sadık hizmetçisi denize gizlice bir filika indirerek efendisini aramaya koyuldu. Öbür hainler yollarına devam etti. Sadık hizmetçi oğlanı denizden çıkardı. Yanında taşıdığı üç yaprağı onun ağzına ve gözlerine yerleştirerek efendisini canlandırdı. Tüm güçleriyle gece gündüz demeden kürek çektiler ve sandal o kadar hızlı yol aldı ki diğerlerinden önce yaşlı kralın yanına gittiler. Kral onun tek başına geldiğini görünce neler olduğunu sordu. Oğlan karısının ihanetini anlatınca yaşlı kral, "Böyle bir şey yaptığına inanamıyorum ama yakında gerçek ortaya çıkacak" diyerek damadını ve hizmetçisini gizli bir odaya sakladı. Çok geçmeden gemi karaya yanaştı ve bu acımasız kadın babasının önüne üzgün bir yüzle çıktı. Kral, "Niye yalnız geldin, kocan nerede?" diye sordu. Kadın da, "Ah babacığım, ne kadar üzgünüm bilemezsin. Kocam yolculuk sırasında birden hastalandı ve öldü. Bu cesur ve iyi kalpli kaptan bana destek vermeseydi ne yapardım bilemiyorum. Kocam ölürken o yanımdaydı. Kendisi anlatsın" dedi. Kral, "Şu ölüyü ben canlandırayım bari" diyerek gizli odanın kapısını açtı. Damadıyla yardımcısı içeri girdiler. Kocasını gören kadın yıldırım çarpmışa döndü ve diz çökerek babasından merhamet diledi. Ama kral, "Ne merhameti?" dedi. "O senin için ölmeye hazırdı. Seni hayata o döndürdü. Sense onu uykusunda öldürdün. Bu yüzden cezanı çekmelisin" dedi. Ve onlara gerçekten hiç görülmemiş bir ceza verdi.
Kral babasından ne kadar özür dilediyse kral babası onu affetmedi ve bunun olması gerektiğini söyledi. İşte ihanetin bedeli olarak da genç kadın bu şekilde cezasını çekmiş oldu. Her ne kadar ihanete uğramış olsa da oğlan karısını gerçekten çok seviyordu. Ve bu şekilde ihanete uğramış olsa da karısının bu denli büyük bir ceza almasına gönlü razı gelmedi ama krala da söyleyecek hiçbir şey yoktu. Çünkü gerçekten o kraliçe çok kötü bir şey yapmıştı. Kocasının o tüm fedakarlıklarına karşılık bu şekilde davranması gerçekten büyük bir acımasızlıktı. Ve babası tarafından gerçekten cezalandırılarak sonunda yaptığı o ihanetin karşılığını almış olacaktı. Masalımız burada bitti. Eğer okumamı istediğiniz masal varsa lütfen benimle iletişime geçin. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.